Ee, evet, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki okullar açıldı artık. Kırtasiye alışverişleri yapılmaya başladı. Kardeşim üçüncü sınıfa başladı ve onun için kısa bir alışveriş yaptık. Tabii ki ben de e, artık son sınıfım. Kendim için de bir alışveriş yaptım ama ben son sınıfım ve staj göreceğim için ne yazık ki çok derse giremeyeceğim. Kendime aldıklarımı hemen göstereyim, sonra kardeşiminkilere geçelim. Kendime BİM'den yaptım alışverişimi. Bir adet üç T L'ye şöyle Bugs Bunny'li tatlı bir kalemlik aldım. iki adet de Levent'in kareli kalın kapaklı bu tatlı mı tatlı telli defterlerinden aldım. Tanesine iki buçuk T L verdim. Kardeşimin sunum dosyaları oluyor. Her ders için bir sunum dosyası. Kardeşime şöyle üç renk. Evet, bir saniye. Kardeşime şöyle üç renkli bir sunum dosyası aldık. Buna ödevlerini her ders için ayrı bir sunum dosyası var yani. Bu da ödevleri için alınmış bir dosya. Pardon, bunlara tanesine iki T L verdik. Bu da ödevleri için alınmış bir dosya, şöyle kilteli. Buna da üç lira doksan kuruş verdik. Ee, resim, evde resim yapıyor. Ee, okulda öğretmeni tek yaprak veriyor ama evde resim yapmak istediği zaman annem bundan yaparak bundan yapar diye verdi. Aldık, özür diliyorum, aldık. Buna da iki buçuk lira verdik. Bunlar büyük bir A V M'den yapıldı yalnız. Sadece benimkiler BİM'den yapıldı. Daha sonra Noki'nin e, fotokopi kağıdı bunlar. Arda bunlara performans ödevleri yapıyor genellikle. Ben de kullanıyorum. yüz adet var A dört. üç lira yirmi kuruş verdik buna da. Sonra şöyle ım, Uçaklar adlı sinema filminin güzel yazı defterini aldık. Buna verdiğimiz parayı hatırlamıyorum. Daha sonra iki tane okul defteri aldık kardeşime. Birisi kareli, birisi çizgili. Birisi ıı, yetmiş iki yaprak, birisi seksen yaprak. Bunları kaplayacağız. Sonra bir adet resim için şöyle bir klipsli kutu şeklinde aldık. Zaten hepsini almamız gerekiyordu. Bizde bir kutuda birleşik vardı. Set halinde bunu aldık. Şöyle sulu boya bölümü var. Pastel boya bölümü var. Keçeli kalem var. Şöyle bir boya boyama kitabı vardı. Arda'nın ilgileneceğini sanmıyorum bununla. Kurşun kalemleri var. Ee, öğretmeni şöyle bir boya kalemi istiyordu zaten. Ondan var. Silgisi, kalem açacağı var. Buna da yirmi lira verdik. Severek kullanacaktır. Daha sonra Faber-Castell'in silgisi ve kalem açacağının birlikte bulunduğu şöyle bir set aldık. Buna da bir buçuk lira verdik. Daha sonra kardeşim uçlu kalem kullanıyor benim genellikle. Sürekli uçlu kalem kullandığı için pek fazla tahta kaleme ihtiyacı yok ama yanında bulunsun diye şöyle ikili bir set aldı annem.
Buna da bir buçuk T L verdik. Kırmızı kalem pek kullanmayı sevmiyor. Onun için markasında Stabilo diye bir markanın iki buçuk lira verdik. Daha sonra demiştim ki uçlu kalem kullanıyor. sıfır yedi kullanıyor. Mini set aldık. Bu da iki buçuk liraydı. Daha sonra yazım kılavuzu aldık. Bunu beş doksana almışız. Bir de atasözleri ve deyimler sözlüğü aldık. Buna da dört lira yirmi kuruş verdik. Evet, bizim alışverişimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir alışveriş olmuştur. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.